Hangi bina bu? Allah razı olsun. E hiçbir çocuğumuzun da bir yani eksiği yok. Şu ana kadar yaklaşık on bine yakın hak sahipliği başvurusu vardı. Bunların yüzde yetmiş altıya yakın olumlu sonuçlandı. Geri kalan vatandaşlarımız için de AFAD'da büro kurduk. Bu AFAD bürosuna giderek itiraz edebilecekler on beş gün süre içerisinde. Ve bu itirazları ilde bulunan kurul tarafından değerlendirilerek uygun görülenler tekrardan hak sahipliğini elde edebilecekler. Burada önemli olan nokta şu, vatandaşlarımıza şunu söylemek isterim. Bu reddedilen başvurularla ilgili yanlarındaki açıklamaya dikkat etmeleri, evrak eksikliği ya da adres tespitinin yanlışlığından kaynaklanan sorunları dilekçelerinde belirtirlerse neticeyi daha çabuk alabileceklerini düşünüyorum.
Eda, Berfin.
Nerelisiniz?